Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rusya'nın Suriye'deki etkisini azaltması Türkiye'nin işine gelir. Değerli izleyenler, Haber yedi yazarı Tadağlı, Ukrayna Savaşı sebebiyle Rusya'nın Suriye'deki bazı üslerinde askeri ekipman azalttığı iddiaları için Rusya'nın etkisinin kısmen azalabileceğini ama bunun Rusya Suriye'den çekiliyor anlamına gelmediğini söyledi. Haber yedi yazarı Tadağlı, Suriye'deki Rus etkisinin azalması ne anlama geliyor adlı köşe yazısında, Ukrayna Savaşı sebebiyle Rusya'nın Suriye'deki bazı birliklerini çektiğine dair ortaya çıkan gelişmeleri değerlendirdi. Böyle bir durumda İran'ın daha etkin bir rol oynayabileceğini belirten Dağlı, Suriye rejimi, Rusya ve İran. Bu üçlü arasında hava hakimiyeti olan tek güç Rusya. Bugün bu etki azalırsa Suriye'de dengeler değişebilir. Evet, Rusya'nın etkisinin azaldığı Suriye'de boşluğu İran dolduracaktır. Ama İran'ın Suriye'de Rusya gibi bir hava gücü yok dedi. Türkiye'nin Fırat'ın batısındaki operasyonlarının Rusya'nın hava sahasını açıp açmamasına bağlı olduğunu hatırlatan Dağlı, Türkiye'nin Fırat'ın batısındaki operasyonları da Rusların hava sahasını açıp açmamasına bağlıydı. Rusya'nın Ukrayna Savaşı nedeniyle Suriye'de vites küçültmesi, Türkiye'nin gerektiğinde Fırat'ın batısına da hava operasyonları yapmasını kolaylaştırabilir. Hatırlayın, sınırdaki P K K P Y D güçleri F on altılarımız tarafından sınırı geçmemek suretiyle yapılan bombardımanlarla alınıyordu. Bu ekstra iş, Rus hava sahasına takılmamak içindi. Belki bundan sonra bu engel tamamen ortadan kalkabilir ifadelerini kullandı.